Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Finlandiya Başbakanı Marin'den Türkiye mesajı. A B liderleri Prag'da gayri resmi liderler zirvesi için buluştu. Zirve öncesi gazetecilere açıklama yapan Finlandiya Başbakanı Sanna Marin, ülkesinin NATO'ya üyelik sürecine ilişkin konuştu. A B liderleri Prag'da gayri resmi liderler zirvesi için bir araya geldi. Zirve öncesinde ise Finlandiya'dan Türkiye'ye mesaj geldi. Finlandiya Başbakanı Sanna Marin, gazetecilere yaptığı açıklamada, Türkiye'nin NATO üyeliğimizi mümkün olan en kısa sürede onaylayacağını umuyoruz, Türkiye için elimizden geleni yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Türkiye'nin NATO onayı süreci hakkında görüştüğünü belirten Marin, Finlandiya'nın Türkiye için bir sorun olmadığını anlıyorum, daha önce anlaştığımız ve müzakere ettiğimiz gibi devam edeceğiz, ifadelerini kullandı. Sanna Marin, Finlandiya ile İsveç'in NATO'ya aynı zamanda katılmasının Avrupa'nın kuzeyinin güvenliği için önemli olduğunu da sözlerine ekledi.